Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Watsons alışverişimizi hep birlikte inceleyeceğiz. Watsons'ın bildiğiniz üzere her ay sürpriz bir kutusu çıkıyor. Bu ayki kutusunda 7 farklı ürün vardı. Fiyatı da 69.95'ti. 10 lirada kargo fiyatıyla 79.95'e denk geliyor. 80 liraya. Ben her ay almaya çalışıyorum. Bunu da artık YouTube kanalımdan sizlerle paylaşmak istiyorum. Hep birlikte ürünlerimizi inceleyelim. Ben biraz önden dayanamadım. Heyecanla baktım. Sizler için de fiyatlarını araştırdım. Hem indirimli hem de normal fiyatlarını. Burada kağıttan hep birlikte okuyacağız size. Evet, başlıyorum. Watsons sürpriz kutularına çok heyecanlanıyorum. İyi ki de böyle kutular çıkarıyorlar. İçerisinden ne çıkacak, ne bitecek. Böyle heyecanla bekliyorum. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. İlk başta şöyle Dermenix diye bir markanın güneş yağı, kavun kokulu bir güneş yağı çıktı. Onu hep birlikte açalım, bir koklayalım. Kokusu inanılmaz güzel. Şöyle içini göstereyim. Jelatin var. Kokusuna bayıldım. Güneş yağı, kavun kokulu. Bir yaz döneminde kullanacağımız bir ürün çıktı. Fiyatından hemen bahsedeyim. Güneş yağının normal fiyatı 69.95'miş. İndirimli fiyatı 27.95'e kadar düşüyormuş. Bunu da kullanıp size yorumunu tekrardan alta not olarak bırakırım. Bu birinci ürünümüz. İkinci ürünümüzde Vivet'in rolon sil ağdası çıktı. Bunu da her zaman kullanıyorum. Ben içerisine ağda kağıdı alaraktan evde o şekilde günlük olarak kullanıyorum. Covid döneminden dolayı kuaförlere gitmiyorum. Onun için bu bizim kurtarıcımız olacak. Fiyatı da indirimsiz fiyatını bulabildim anca. Fiyatına bakıyorum hemen 12,5 TL indirimsiz fiyatı. Daha sonrasında şöyle çok güzel Fruida'nın mor orkideli shea butter'lı bir el kremi çıktı. Bunu da kokusuna hep birlikte bakalım. Fruida'nın ürünleri çok güzel, ben kullanıyorum. Açıyorum. Bakalım. Fiyatı da ne kadarmış? Krem 17.95 TL normal fiyatı, indirimli olduğunda 12,5 TL'ye kadar düşüyormuş. Kokusu çok hafif, çok güzel. Böyle yoğun bir çiçeksi bir kokusu yok adının aksine. Ama yine de Fruida olduğu için bu el kremini de deneyeceğim. Markası güzel çünkü.
Daha sonrasında şöyle Duru'nun 50 milimlik kolonyasından koymuşlar. Fıs fıslı çantaya koymalık. Bunun fiyatı da 8,99. Bakayım kaçıncı o? 1, 2, 3, 4. 5. ürünümüz tırnak bakım yağı. Keratinli ve avokadolu bir tırnak parlatıcısı, aynı zamanda koruyucusu. Bu ürüne gerçekten o kadar çok ihtiyacım var ki nişandan öncesi marka adını vermek istemiyorum. Bir kuaföre gittim. Bir tırnak faciası yaşadım. Tırnaklarımı kalıcı oje yaptırmak için gitmiştim. Kalıcı ojenin sonunda ellerime bir baktım, kat kat olmuş ve hiçbir şekilde düz durmuyor. Dedim ki hani bunu çıkaralım çünkü gerçekten korkunç gözüküyordu. Çıkarırken de tırnağımın kendisine varana kadar kazındı ve tırnaklarım şu an çok kötü durumda. Şansıma bu ürün çıktı. Çok da değişik içerisi, bakar mısınız? Böyle yağ birbirine karıştırarak, böyle karıştırarak kullanılıyormuş. Bu ürünün çıkmasına o yüzden çok sevindim. Bunu kullanacağım. Size yine not olarak, yorum olarak aşağıda bırakırım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu da CO firmasınınmış. Bu da değişik, hiç duymamıştım daha önce. Kullanıp göreceğiz. Bunun fiyatı da bakıyorum hemen. İndirimsiz fiyatını bulabildim. 20 TL'ymiş bunun fiyatı da. Daha sonrasında böyle XO markasının Pink Paradise 150 milimlik normal deodorantlardan büyük zannediyorum ki. Bakayım normal bir deodorant boyutunda ama daha büyük gibi gözüküyor şişesi. Hemen kokusuna bakıyorum. Kokusu gayet güzel. Çiçeksi bir kokusu var. Bu da hoşuma gitti. Alüminyumu yokmuş. Parfüm deodorant olarak geçiyor. Bunun fiyatı da indirimsiz 18,95, indirimli fiyatı 11,25 olarak Watsons'ın kendi sayfasından baktım. Ve en bomba ürünü en sona bırakıyorum. Tadam! Cosmet'in güneş koruyucusu 50 faktör güneş koruyucusu çıktı. Buna gerçekten çok ihtiyacım vardı ve fiyatı da gerçekten pahalı bir ürün. Cosmet'in ürünlerini biliyorsunuz. 50 faktör ve aynı zamanda koyu leke karşıtı bir ürün. İnanılmaz sevindim bunun çıktığına. Zaten bunun fiyatı tüm kutunun fiyatını karşılıyor. Ben her ay takip ediyorum, almaya çalışıyorum. Geçtiğimiz ay Watsons kutu çıkarmadı. Ama onun yerine bu ürünü koyarak gerçekten kendini affettirdi. Bunu da kullanacağım ve gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü bunu makyajı baz altı kullanıyorum. Hem güneşte cildim lekelenmiyor hem de hep yumuşak nemli bir şekilde tutuyor. Aynı zamanda da 50 faktör koruma ihtiyacımı karşılamış oluyor.
Bu kozmetiğin fiyatını biraz araştırdım. Tek fiyatını bulamadım. Bir ikili set halinde vardı. İkili set halinde de yanında işte herhangi bir nemlendirici bir krem de vardı. 211 liraydı. İndirimde 126 lira gibi bir şeydi. Bu da zannediyorum ki 60-70 lira civarında bir ürün. Bunu da gerçekten çok sevindim çıktığına. Daha sonrasında zaten 7 tane ürünümüzü tamamladık. Bir tane de böyle Natracare'in deneme paketini göndermişler. Bu şekilde bu da hediyesi. Bütün kargoyu bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Size Watsons kargolarını almayı öneriyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Umarım kanalımı takip edersiniz, abone olursunuz ve yorum yaparsınız. Herkese çok öpüyorum. Görüşmek üzere.